Merhabalar. Bugünkü vaazımızı Yaratılış yirmi dokuz bölüm yirmi bir ayetten yirmi otuz beş ayetleridir. Yakup hmm, Rahel'i eşi olarak almak için yedi yıl boyunca hmm, dayısı Laban'ın evinde hiçbir ücret almadan çalıştı. Yedi yıl dolduğunda Rahel'i kendisine eşi olarak vermesini Laban'dan istedi. Laban bunu duyunca herkesi topladı ve bir düğün düzenledi. Ancak Laban Rahel'i değil, onun ablası Lea'yı Yakup'la evlendirdi. O dönemin gel, geleneğine göre düğün günü boyunca damat ve gelin birbirini görmez. Sadece evlilik gecesinde karşılaşabilirlerdi. Bu yüzden Yakup onun Rahel mi yoksa Lea mı olduğunu fark edemedi. Ve ilk gecesine gecesini Lea ile geçirdi. Sabahı olunca yanında olanın Rahel değil Lea olduğunu anlayan Yakup Laban'a itiraz etti. O sırada Laban şöyle cevap verdi. Yaratılış yirmi dokuz bölüm yirmi beş ayette yirmi yedi ayetleri ben okuyorum. Sabah olunca Yakup bir de e, baktı ki e, yanındaki Lea Laban'a nedir bana bu yaptın dedi. Ben Rahel için yanında çalışmadın mı? Niçin beni aldattın? Laban bizim buralarda adettir. Büyük kızı dururken küçük kızı evlendirilmez dedi. Bu bir haftayı tamamla Rahel'i de sana veririz. Yalnız ona karşılık yedi yıl daha yanımda çalışacaksın. Öyle yazılmış. Laban küçük kızın ablaya göre önce evlendirilmesinin o bölgede yapılmayan bir şey olduğunu söyledi ve Rahel'i almak istiyorsa Yakup'un yedi yıl daha çalışması gerektiğini bildirdi. Laban Yakup'un yedi yıl boyunca ücretsiz çalışmasından çok memnun kaldığı için onu aldatmaya karar verdi.
Yakup böylece tam on dört yıl boyunca dayısı Laban için hiçbir ücret almadan çalışmak zorunda kaldı. Ancak Yakup bunu sessizlikle kabul etti ve sonunda Rahel'i de eşi olarak aldı. Bu olay gerçekleştiğinde Yakup'un yüreğinde derin bir farkındalık oluşmuş olmalıdır. Babası İshak ve ağabeyi Esav'ı kandırıp ilk doğan hakkını aldığı o olayı yeniden hatırlamış olmalıdır. Ablanın küçükten önce evlendirildiğini duyduğunda da ağabeyi Esav'ı düşünmüş olmalıdır. Kendisi hileyle ağabeyinin ilk doğan hakkını almıştı. Şimdi ise aynı şekilde aldatılmış bir aldatılmış ve karşılık olarak on dört yıl ücretsiz çalışmak zorunda bırakılmıştı. Bu durum Tanrı'nın Yakup'a kendi hatasını gösterme yoluydu. Başkasına zarar veren, başkasına yalanla kötülük eden kişi yaptığı şeyin karşılığını mutlaka görür. Birine gözyaşı döktürürsen bir gün senin de gözünden kanlı gözyaşı akabilir. Başkasına kötülük eden kişi bunun karşılığı olan yaşam sıkıntılarıyla yüzleşmeden geçemez. Günahı mutlaka karanlığı beraberinde getirir ve o karanlık insanın hayatında somut bir şekilde ortaya çıkar. Kutsal kitap şöyle der. Süleyman'ın Vezildeyişleri yirmi altı bölüm iki ayeti ben okuyorum. Öteye beriye uçuşan serçe ve kırlangıç gibi hak edilmemiş laneti de tutmaz. Öyle yazılmış. Yani nedensiz bir lanet yoktur anlam. Hayattaki lanetin bir nedeni vardır ve o neden günahıdır. Birine kötülük ettiğimizde, birini yaralayan bir günahı işlediğimizde bu günahın mutlaka bir bedeli olur. Bu kitabın açık bir ilkesidir. Tanrı Yakup'a İshak ve Esav'ı aldatmasının günahı olduğunu açıkça gösteriyordu. Bu davranışın yanlış olduğunu ve tövbe edilmesi gerektiğini ona bildiriyordu. Tanrı insanın hem Tanrı'yı hem de komşusunu sevmesini buyurmuştur. Fakat komşusunu sevmeyip aksine kötülük eden, zarar veren, yalana, yalana başvuran kişiyi Tanrı bilir. Bu Tanrı'nın önünde mutlaka tövbe edilmesi gereken bir günahtır. Ayrıca sadece Tanrı'ya değil, zararı verilen kişiye de özürü borcu olan bir günahtır. Bunu mutlaka anlamalısınız. Eğer birine kötülük ettiyseniz, yalan söylediyseniz, zararı verdiyseniz mutlaka Tanrı'ya ve o kişiye günahınızı itiraf edin. Ve verdiğiniz zararı terapi, telafi edin. Bu hayatı bağlayan laneti çözmenin yoludur. Matta beş bölüm yirmi iki ayetten yirmi dört ayete ben okuyorum. Ama ben size diliyorum ki kardeşine öfkelenen herkes yargılanacaktır. Kim kardeşine aşağılayıcı bir sözü söylerse yüksek kurulda yargılanacaktır. Kim kardeşine ahmak derse cehennem ateşini hak edecektir. Bu yüzden sunakta adak sunarken kardeşinin sana karşı bir şikayeti olduğunu anımsarsan adağını orada sunağın önünde bırak, git önce kardeşinle barış, sonra gelip adağını sun. Öyle yazılmış. İsa böyle söyledi. Bu nedenle birine kin beslediyseniz, birine kötülük ettiyseniz tövbe edin. Bir kardeşinizle kavga ettiyseniz ve onun size karşı bir kırgınlığı varsa Tanrı'ya ibadet etmeye gelmeden önce onunla barışın. Tanrı sözünü dinleyip kardeşini sevmek isteyen kişinin ibadetini kabul eder. bir Samuel on beş bölüm yirmi iki ayeti ben okuyorum. Samuel şöyle karşılık verdi. Rab kendi sözünün dinlenmesinden hoşlandığı kadar yakmalık sunulardan, kurbanlardan hoşlanır mı? İşte sözü dinlemek kurbandan, sözü önemsemek de koçların yağlanından daha iyidir. Öyle yazılmış. Tanrı yalnızca şekilsel ibadetten hoşlanmaz. Diliyle Tanrı'yı sevdiğini söyleyen ama kardeşi sevme konusunda Tanrı'nın buyruğunu hiçe sayan kişinin ibadetini Tanrı kabul etmez. Kitap hmm, açıkça söylüyor, kutsal kitap. İtaat kurbandan üstündür. Öyle. Gerçek anlamı öyle. Tanrı her şeyi bilir. Bu yüzden hiçbir şey olmamış gibi davranıp Tanrı'yı sevdiğini söylemek doğru değildir. Eğer bir kardeşinize karşı suç işlemişseniz İsa'ya tövbe edin ve gidip o kardeşinizle barışın. Sonra Tanrı'ya ibadet edin. Kutsal kitabın verdiği yol budur. Tanrı açıktır. Tanrı'yı sevmek ve kardeşi sevmek yönündeki itaattan daha büyük bir ibadet yoktur. Bu gerçeği anlayıp tüm yüreğiyle itaat eden sizlere bereket diliyorum. Devam. Yakup artık iki kızı kardeşi Lea ile Rahel'i eş olarak almıştı. Yaratılış yirmi dokuz bölüm otuz ayeti ben okuyorum. Yakup Rahel'le de yattı. Onu Lea'dan çok sevdi. Laban'a yedi yıl daha hizmet etti. Öyle yazılmış. Görünüşe göre Lea çirkin, Rahel ise güzeldi. Yakup Rahel'i daha çok seviyordu. Böyle bir kayırma durumu İshak ile Rebeka arasında da olmuştu ve Yakup da aynı şekilde kayırma yaptı. Sonuç olarak bu kayırma Yakup'un çocukları arasında anlaşmazlığa yol açtı. Aile içinde e, kayırma e, edinde sonunda ihtilafa ve ailenin parçalanmasına sebep olur. Lea, Yakup'un sevgisini tam olarak kazanamadı ve Tanrı buna kör kalmadı. Eğer Lea eşi ise Yakup ona layıkıyla sevgi göstermeliydi. Fakat Yakup böyle davranmadı. Tanrı Lea'ya merhamet etti ve ona çocuk vererek onu gözetti.
Yaratılış yirmi dokuz bölüm otuz bir ayete otuz iki ayete ben okuyorum. Rab Lea'nın sevilmediği görünce çocuk sahibi olmasını sağladı. Oysa Rahel kısırdı. Lea hamile kalıp bir erkek çocuk doğurdu. Adını Ruben koydu. Çünkü Rab mutsuzluğumu gördü dedi. E, Kuşkusuzu artık kocam beni sever. Böyle yazılmış. Böylece Tanrı adildir ve eşit davranandır. Zayıf olanları yükseltendir. Lea artı Arda Ruben, Simon, Levi, Yahuda'yı doğurdu. Rahel ise çocuk doğuramadı. Bu Tanrı'nın Lea'yı sevmesinden kaynaklanıyordu. Ama aynı zamanda Tanrı'nın Yakup ile Rahel'e açıkça iletmek istediği bir mesaj da vardı. Yakup'un Lea'yı sevmemesi konusunda Tanrı böyle cevap verdi. Bizler de durumları aracılığıyla Tanrı'nın iradesini ayırt etmeyi bilmeliyiz. Tanrı'nın işleri tesadüf değildir. Olan bitenleri rastgele cereyan etmez. Biz Hristiyanlar için tesadüf yoktur. Matta on bölüm yirmi dokuz ayeti ben okuyorum. İki serçe bir meteliğe e, satılmıyor mu? Ama babanızın izin olmadan bunlardan bir teki bile yere düşmez. Öyle yazılmış. Eğer Tanrı izin vermezse bir serçenin bile yere düşüp ölmesi gerçekleşmez. O halde çocuk sahibi olmak ya da olamamak gibi işlerde Tanrı'nın hükmü olmaz mı? Hayatımızda sıkıntıları geldiğinde ya da sorunları çıktığında Tanrı'yı anmalıyız. Hayatımızda bir günahı olup olmadığını gözden geçirmeli ya da Tanrı'nın şu an bize de dediğini derinlemesine düşünmeliyiz. Tanrı bu dünyanın egemenidir ve özellikle İsa'ya iman eden bizlerin yaşamının da egemenidir. Hayatımızda bir şeylerin tesadüfen olduğuna düşünmeyin. Yaşamınızda meydana gelen bir her olayı dikkatle değerlendirin.
Kendinize tövbe etmeniz gereken bir şey olup olmadığını gözden geçirin. Tövbe etmeniz gereken bir durum varsa tövbe edin ve Tanrı'nın isteğini anlamaya çalışın. Tanrı'nın bize tövbe etmemiz gereken şeyi göstermesinin nedeni o günahı sebebiyle hayatımızın ölüm ve lanetin yoluna girmesini istememesidir. Bu yüzden bize uyarına uyarıda bulunur. Kendi yaşamınızı gözden geçirerek Tanrı'nın huzuruna dürüstçe çıkın. Tanrı isteğinin içinde kalmak ve ona itaat etmek isteyen kişi kutsar ve hayatına esenlik verir. Sizlerin de bu şekilde Tanrı ile yürüyen kişileri olmanızı diliyorum. Tamam, bugünkü vaazı burada sona eriyor. Ben dua ediyorum. Tanrım, Yakup'un hayatı aracılığıyla kendi hayatımıza bakıyoruz. Günahın içinde kalmak istemiyoruz. Geçmişimizi gözden geçirip İsa'nın önünde tövbe etmek istiyoruz. Günahı tövbe edildiğinde hayatımızdaki ölüm ve lanetin çözülüp Tanrı'nın bereketi içinde gireceğimize inanıyoruz. Bize tövbe eden bir yürek ver ve seninle yürümemizi sağla. Teşekkür ederiz. İsa'nın adıyla dua ediyoruz. Amin.